Bugün sizlerle birlikte karanlıkta çalışan devrenin baskı devresini Ares'te çizeceğiz. İlk olarak Ares'i açtığımız zaman Package moda giriyoruz. Package moddan P tuşuna bastıktan sonra burada devrede kullanacağımız elemanların paketlerini alacağız. Hemen başlayalım. LDR, LED, direncimiz RES40, bataryamız için header, ikili header ve son olarak ise BC237. Ben buraya BC237 yazdığım zaman herhangi bir paket çıkmayacak. Çünkü BC237'nin paketinin özel bir ismi var. Bunun ismini öğrenmek için ise ISIS'e giriyoruz. ISIS'e P tuşuna ISIS'e girdiğimiz zaman P tuşuna basıyoruz ve buradan eleman çağırma yerine BC237 yazıyoruz. Yazdığımız zaman burada paketin ismi gözüküyor. TO92. Tekrar Ares'e geliyoruz. Bu sefer buraya TO92 yazıyoruz. Yazdığımız zaman paket çıkıyor burada. Bunu da ekliyoruz. Ve artık baskı devremizi kurmaya başlayabiliriz. İlk olarak direncimi ekliyorum ben. İki tane direncimiz var. Sonra LED'imizi çevirelim şöyle. LDR'miz. Evet. Ondan sonra ise transistörümüz. Son olarak ise bataryamız için header'lar, ikili header. Bunu elemanlarımı yerleştirdikten sonra bu yollarını birbirine bağlamam gerekiyor. Bağlamak için ise buradan track modu seçiyorum. Track modda farklı şekilde farklı boyutlarda yollar var. Ben T60 olanı seçiyorum ve sol tık yapıyorum. Bunu tekrar bağlayacağım noktaya tekrar sol tık yapıyorum. Sağ tık yapmazsam bu devam ediyor ve sağ tık yapıyorum ve ayırıyorum yolu. Bu şekilde hemen bağlıyorum. Evet, devre şemamıza göre yolları bağladık. Bundan sonra ise devre tahtamızın boyutunu belirlemek gerekiyor. Bunun için box moda giriyoruz. Box moddan board edge'yi seçiyoruz ve devre tahtamızın kenarlarını belirliyoruz.
Şöyle yapalım. Şuradan şunu biraz daha küçülteceğim. Evet, şu anda devre tahtamızın boyutu iyi. Peki bunu 3 boyutlu görmek için ise şuradan 3 boyutlu moduna basıyoruz ve devremizi 3 boyutlu bir şekilde görebiliyoruz.